Ekmiş olduğumuz 9'lu karışım mera otu maalesef çıkmadı arkadaşlar. Ben hemen videonun başına söyleyeyim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yazılımcı Köylü kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün büyük tarlamızı, yani yaklaşık olarak bundan 3 ay önce ekmiş olduğumuz tarlayı size göstereceğim ama şimdi buradan kavak ağaçlarını falan çıkardıktan sonra ben tellerimi çektim. Burada aşağıda gayet güzel bir ot birikmiş. Hayvanlarımı da artık tekrardan buraya aldım. Hem bugün büyük tarlamızda kepçeyle yol işlerimiz falan var. Onları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Hem aynı zamandaki oradaki ekmiş olduğumuz otun durumu nedir? Onları size göstereceğim arkadaşlar. Yaklaşık olarak 3 ay önce ekmiş olduğumuz tarlamız. Videolarımı takip eden arkadaşlar bilecektir. Geçen seneden beri ben bu tarlayla uğraşıyorum. Ekmiş olduğumuz 9'lu karışım mera otu maalesef çıkmadı arkadaşlar. Ben hemen videonun başına söyleyeyim. Yani otumuz, tarlamız maalesef olumlu olmadı. Şöyle kabaca göstermeye çalışayım. Gerçi detaylı yine göstereceğim, anlatmaya çalışacağım. Bu arada iş makinemiz de geldi. Şuradaki yollarımız komple bozulmuştur arkadaşlar. Yollarımızı komple bir tesviye yapacağız. Bir de buraya amcam ilerleyen dönemlerde bir ev yapmayı planlıyor galiba. Şimdi tam olarak yerini ben de bilmiyorum. Bu araziye 5 tane delik çakılacakmış. 50 NC bir kamyonun girebileceği şekilde yol yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bana destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Otun olan olmayan yerlerini falan göstereceğim. Çünkü ot çıkmadı arkadaşlar. Çok seyrek, aşırı derecede seyrek. Sadece şu dağın dibindeki ilerideki bir yerde var biraz yoğunluk. Onun haricinde şu karşılarda falan maalesef bir yoğunluk yok. Çoğunluk olarak maalesef arkadaşlar yabani otlar çıktı. Yani bizim ekmiş olduğumuz 9'lu karışım mera otu çıkmadı. Eğer bugün fırsatım olursa drone da görüntü almaya çalışırım. Bugün önceliğimiz şu yollarımız. Çünkü yolları bir şekilde bugün düzde tesviyesini falan yapmamız gerekiyor. Gelecek olan bir kamyon 50 NC, öyle çok büyük bir kamyon da değil. Çok küçük de değil. 50 NC zaten bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Şimdi buranın imara açılması durumu var arkadaşlar. Dolayısıyla şu yukarıdaki bölümden iki tane gelip sondaj yapılacakmış. Yani bir tane o 50 NC'nin üzerindeki bir alet var. Delici işte bir sondaj aleti gibi bir alet var.
İki tane yukarıdan delik atılacakmış. Şu aşağıdaki noktaları gösterdiler. İki tane yer burada var. Bir tane de aşağıda varmış arkadaşlar. Şimdi ortadaki yere 50 NC'nin girme şansı yok. Dolayısıyla şuradaki ağacın oraya şuradan şöyle bir yol vereceğiz. Mecburiyetten orada artık bir yol açacağız. Bir de tam onun ilerisindeki yolun, daha önce geçen sene açmış olduğumuz yolun yine tesviyesini yaptıktan sonra şu tarafa doğru tekrardan yol vereceğiz arkadaşlar ki oraya da kamyon girebilsin. Ama yine onları da elimden geldiğince paylaşmaya çalışırım. O kamyonu zaten buraya bence ne kadar tesviye de yapsak bence girme şansı yok. Kayar gider. Hele hadi diyelim ki girdi, çıkma şansı kesinlikle yok bence. Ben şahsi fikrimi söylüyorum. Neden derseniz çünkü o kamyonun ya frenleri tutmaz ya kayar. Zaten rampa yukarıda, o kamyon buradan çıkamaz, mümkün değil. Yani traktör yardımı şart gibi gözüküyor. Yol boyuna çekmiş olduğum elektrikli çit telini arkadaşlar komple söktüm. Zaten bu sene maalesef iki tarlada da öyle bir çilem var. Diğer tarlaya kavakları çıkaracaklar diye telleri sökmek zorunda kaldım. Tekrardan taktım. Hatta hayvanlarımı oraya şu anda koydum. O hayvanlarım orada otluyor. Buraya da yol boyunca komple tel çekmiştim. Önceki videomda zaten bunu paylaşmıştım ama belki bilmeyenler vardır. Onlar için söylüyorum. Yukarıdaki otlar arkadaşlar, hayvanlar hani ot ziyan olmasın diye hayvanlarımı buraya getirdim. Ekmiş olduğum yerde hayvanlarım kaçmasın, hani oralara zarar vermesin diye çekmiştim. Şu görmüş olduğunuz alanda zaten yaklaşık olarak 15 gün kadar hayvanlarıma yetti. Yani şuradaki 15 gün bunlara oyaladı. Bu arada arkadaşlar inanılmaz güzel derecede şu yukarıda böğürtlenler falan var. Yakın bir zamanda buraya gelip bunları toplamak lazım. Artık reçel mi yaparız, ne yaparız bilmiyorum ama gerçekten güzel böğürtlenler var arkadaşlar. Tarla komple böğürtlen dolu şu anda. Evet, tarlayı bir de buradan göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi yabani otların ağırlık olduğu bir bölüm burası. Yani şurada akasya ağaçları tekrardan çıktı. Şamilikler falan çıktı. Ufak tefek diğer işte yabani ama ağırlık olarak şurası hariç şamilik çıktı arkadaşlar. Şamilik dediğimizde şunlar. Şurada akasyalar falan var. Ben burayı bir şekilde makineyle falan temizlerim. Onda sıkıntı yok da. Ama şöyle karşıyı falan bir göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi maalesef durum vahim yani, olmadı. Evet, ister istemez biraz moralim bozulmadı değil. Moralim bozuldu ama yapacak da bir şey yok. Sağlık olsun. Normalde ben bu sene bu tarlayı komple bozmayı düşünüyordum. Yaklaşık olarak 10'a yakın birkaç tane abimizle falan görüştüm ben. Dediler ki bana bozma dediler. Bir sene dediler bekle, sabret. Hani belki canlanma ihtimali var. Ha, ne olmuş oldu? Benim şu anda planlarım, düşündüklerim, işte hayvan getirme vesaire o tür planlarım şu anda bir sene daha ötelenmiş oldu arkadaşlar. Çünkü daha önceki videomda da bahsettiğim gibi eğer otum yoksa ben hayvan almayı düşünmüyorum. Çünkü ben 1,5 yıldan beri 3 tane hayvana bakıyorum ve bugüne kadar bir çuval dahi yem almadım arkadaşlar. Sadece otla besledim hayvanlarımı. Zaten videonun başında da hayvanlarımı gördünüz. Bu arada hayvanlarım için de bir maşallahınızı alırım. Yani videoda görmüş olduğunuz hayvanlar arkadaşlar bugüne kadar hiçbir şekilde hazır yem, yani fabrikasyon yem yemediler. Hiçbir şekilde vermedim. Sadece otla besledim arkadaşlar. Herhangi bir şekilde hiçbir şekilde cebimden daha bir kuruş yem parası çıkmadı. Elimden geldiğince şu diğer tarafı da yakından size göstermeye çalışacağım. Tarlanın içine gireceğim. Bakın ot yok demiyorum. Ot var ama Yok denecek kadar az. Yani benim ekmiş olduğum 9'lu karışım mera otu, yani çayır otu dediğimiz ot çok az miktarda var. Ekim kısmında biz bir hata yapmadık arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Yağışlar da çok güzel gitti. Hatta ektiğimizin hemen akşamında 2 gün boyunca yağmur yağdı. 2 gün güneşliydi. 2 gün daha yağmur yağdı. Sonrasında zaten ortalama her hafta mutlaka buraya yağmur yağıyor. 3 ay oldu ekeli. Şu 3 aydan beri belki bu sefer, yani geçen günü 3 gün önce bir yağmur yağdı ama çok az yağdı. Öyle çok aşırı derecede bir yağmur yağmadı. Onun haricinde yani eğer geçen 3 gün önce yağan o hafiften çiselemeyi saymazsak şu an sadece 15 günden beri yağmur yağmıyor. Onun haricinde buraya dediğim gibi en kötü ihtimalle bir hafta 10 günde mutlaka bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Hani yağışta, ıslamada, sulamada da herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Çünkü her hafta bir defa sulaması demek bence yeterli olduğunu düşünüyorum. Ki zaten bu tarlaya böyle bizim sulama gibi şansımız, lüksümüz de yok bu arada. Yani neden böyle oldu bilmiyorum. Şimdi açık konuşmak gerekirse ben burayı bozacağım, ekeceğim falan diye düşünüyorum ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Ne ekebilirim? Yani çok yıllı bitki ekmem lazım çünkü ben burayı her yıl süremem. Bunun masrafının altından kalkamam. Bir ikincisi çok yıllı örnek veriyorum yonca ekemem. Neden ben yonca ekersem buraya hayvan salamayacağım. Ben aynı zamanda burayı şöyle değerlendirmek istiyorum. Çok yıllı bir bitki ekeyim ki 9'lu karışım mera otunu zaten bundan dolayı tercih etmiştim. Çok yıllı bitki ekeyim, hayvanım gelsin otlasın. Ben buradan arazinin kolay yerlerinden, yani alabileceğim yerlerden bu otları alayım. Binamın içine stok yapayım. Örnek veriyorum, biçemediğim yerlerde hayvanlarımı sokayım. Çekeyim elektrik telleri. Hatta yazın burada şöyle bir planım daha var. Komple bütün araziyi 2 kraf veya 3 kraf elektrik telle çekip hayvanları buraya atıp hiçbir şekilde hayvanları buradan almamak. Bütün yaz boyunca sıralı bir şekilde aynı daha önceki yaptığım küçük modellerde olduğu gibi sıralı bir şekilde hayvanları otlamak. Bütün niyetim, derdim de bu arkadaşlar. O kadar harfiyat yaptık, o kadar yol yaptık. Üzerinde yaklaşık olarak 2 metre 40 santim civarında bir kar yağdı. O kadar yağışlar oldu. Ben yatıyorum, kalkıyorum, halime şükrediyorum. Çünkü herhangi bir yerde çok ciddi bir kayma vesaire hiçbir şey yok. Sadece şuralarda ufak tefek kaymalar var. Geçenki yağmurda da yollarımız biraz zarar gördü. Buradan 50 NC kamyon dönecekmiş. Ona göre buraya yer yapmaya çalışıyoruz şu anda. Buradan böyle eski yolumuzu tekrardan tesviyesini yapacağız arkadaşlar. Böyle dolanacağız tekrardan yukarıya ve iki tane yere de tekrardan 50 NC girecek şekilde yol yapacağız. Şurası hariç yukarıdaki yol tesviye işlerimiz komple bitti. Şimdi buraya biz bir işaret koymuştuk. Buraya gelecek olan arkadaşlar buraya bir sondaj vuracaklarmış. Toplamda 5 tane yer imara açılması için, yani amcamın ileriye dönük buraya ev yapma planı var. Tam olarak yerini tam ben de bilmiyorum da kamyon buraya gelecekmiş. Buradan bir sondaj alacakmış şu anki bulunduğum yerden. Bir de şu karşıdan normalde şurası biraz dik. Aslında oradan bir giriş atmak istedim. Hani tarlayı komple ikiye bölmeyeyim diye ama şimdi tam olarak onun kararını ben de veremedim. Kepçeci buraya bir gelsin, tekrardan bir bakacağız. Hani tarlayı komple ortadan ikiye bölmeyelim diye. Sonuç olarak bu yol yapılacak. Bu kamyon buraya girecek. Yarın bir gün bu yol kapanacak veya tekrardan sürüldüğü zaman, örnek veriyorum, tekrardan burası kapanmış olacak. O yüzden komple yarmaya gerek yok diye düşünüyoruz ama oradan işte kamyon gelebilecek mi gelemeyecek mi onu tam olarak ben de kestiremiyorum arkadaşlar.
Ama şu anda şurada sadece bir yarım saatlik bir işimiz var. Orada da bir yol tesviye işimiz var. Yukarıdaki yollarımız sağlam. Onlarda herhangi bir sıkıntı yok. O dağ yolunda da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Tek sıkıntı şurası. Burası da sürse sürse en fazla yarım saat sürer. Ama dedik öncelikle şu yolumuzu bir bitirelim. Şu kamyon geleceği zaman hani işimiz hazır olsun. Çünkü benden haber bekliyorlar şu anda. Nazım abi, geçen sene saati 200 liraydı, iyiydi. Şimdi 600 lira olunca biraz acıtıyor abi ya. Nasıl olacak bu işle?
Yapacak bir şey yok. Vereceğiz insanları.
Vallahi ne yapacağız abi ya? 600 lira. 10 saat çalışsak 6000 lira. Geçen sene 10 saat çalışıyorduk sene.
2000 lira.
2000 lira para veriyorduk. Şimdi 6000 lira. 3 günün parasını bir günde veriyoruz.
Ben de 5 liraya bozduruydum ama şimdi 25 lira oldu.
Sen şimdi bütün maliyetler arttı değil mi? Lastik. Bir lastik kaç para bunun?
10 bin lira.
10.000 lira tek lastiği. Yani sen bu 4 lastik alsan 40.000 lira mı? Yapma ya. Vay anasını ya. Vallahi abi durum kötü. Neyse, bura fazla ot da yok zaten. İşaretimizi de koymuştuk buraya. Buradan bu şekilde arkadaşlar küçük bir kamyon geçecek kadar yolumuzu yapalım. Ama şu karşıya hala karar veremedik. Bilmiyorum. Şuraya kadar bir açalım da bir bakalım ne olacak. Fazla da kod farkı çıkartmamaya çalışıyorum. Yarın bir gün tekrar sürme işlemi vesaire bir şey olursa traktörcü hani kod farkında inememezlik falan yapmasın diye. Sadece bir tesviye. Düzleme anlamında. Geçen sene ne uğraştınız abi buraya ya. Şimdi bakınca iş daha mı fazla gözünde büyüyor abi?
Çok şey yapmışız ya. Evet, aynen biliyor.
Bu kepçenin tarlada ayak basmadığı yer kalmadı galiba.
Tamam.
Kalmadı. Sadece şu uçurumlar kaldı. Onun haricinde hiçbir yere girmediği yer kalmadı bu kepçenin. Yine geçen seneki aynı kepçe arkadaşlar bu arada. Aynı kepçeci abimiz. Evet, oradan girişi verdik. İşaretimizin bir tanesi burası. Aşağıda bir tane daha işaretimiz var. Orada zaten mevcut bir yolumuz olduğu için orada herhangi bir sıkıntımız yok. İki tane delik yukarıya vurulacakmış. Yukarıda da geçen seneden yapmış olduğumuz yolumuz var. Orada da bir sıkıntımız yok. Yolu hazır. Burası da zaten bitmek üzere. Yani buraya şu şekilde yolu verecek. Verdikten sonra arkadaşlar şu karşısı kalıyor. Yani hemen hemen bu hizala aynı. İşte onu oradan mı versek, buradan mı versek bilmiyorum. Şimdi ben gideceğim bir bakacağım. Çünkü oradaki rampa çok dik. Muhtemelen ben tahminimi söylüyorum sadece. O gelen kamyoncu bizim binayı yaparken aynı arkadaşmış. Hatta orada bir kamyonu kaçırdılar orada. Tarlaya yuvarlanmıştı o zaman kamyoncu. Daha doğrusu o gelecek olan 50 NC. Hatta kamyon da aynı kamyonmuş bu arada. Ama şoförü işçisiymiş yani. O geçen gün öyle bir muhabbet çıktı. Duymuştum ben o muhabbeti. O zaman tabii ben burada değildim. İstanbul'da yaşıyordum. Öyle bir hadise yaşanmıştı. Kamyon aynı kamyon.
Ama şimdi buradan yukarıdan aşağı indiği zaman buradaki virajı nasıl yapmalıyım? Bu tarlayı bölmeli miyim, bölmemeli miyim? Bunu tam olarak ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada hem çıkan şöyle otları göstereyim. En çok olanlar bunlar arkadaşlar. Şamilik, yani yabani ot olarak. Şurada sadece bir miktar akasya var. Geçen sene orada akasyaları komple temizlemiştik biz ama tekrardan çıkmaya başlamış. Onları çok büyümeden bir şekilde, halbuki kepçe soktuk yani oraya. Hani kökmek falan bırakmadık ama gene de bir şekilde çıkmış. Şimdi bizim ekmiş olduğumuz otlar bu şekilde aslında çıktı, çıkmadı değil. Ama aralıkları görüyorsunuz, bakın ne kadar geniş. Şimdi böyle yüzeysel baktığınız zaman tarlada hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor ama aslında bütün tarla bu şekilde. Yani şu şamili saymazsak bu şekilde gözüküyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle sık değil, aşırı seyrek. Yani olmadı, bilmiyorum. Ekim'de dediğim gibi bir hata yaptığımızı düşünmüyorum. Gerçi detaylı videolarını da elimden geldiğince paylaştım zaten. Bu arada buradaki açılan yolumuza da bir bakalım. Daha doğrusu burada yolumuz vardı zaten de. Sadece bir tesviye yaptırdım buradan. Yukarıdan aşağı bir kere geçmiş galiba veya iki kere geçmiş, bilmiyorum. Ama dediğim gibi burada biraz yani o kamyonun buradan inip de buradan viraj vermek biraz çok mantıklı gelmiyor bana. Dönemez gibime geliyor. Diğer işaretimiz de burada bir yerde. Tarlaların ortasına iki tane sondaj vurulacağı için maalesef tarlayı ortadan karpuz gibi ikiye böldük arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi maalesef bölmek zorunda kaldık. Çünkü iki tane sondajı maalesef tam bu yol güzergahına geldiği için. Aslında yolu şuraya bağladık ama arkadaşlar kamyonun oradan inme şansı da yok, çıkma şansı da yok. Mümkün değil. Çünkü oradaki bayağı bir dik. Zaten biz bunları yaparken yani traktör yürüsün yeter dedik ama her ne kadar bu saatten sonra uğraşsak da oradan hiçbir şekilde kamyonun dönme şansı veya inip çıkma şansı yok. Hani oraya gidince daha iyi anlıyorsunuz bunu. Ancak tek alternatif burası. O yüzden mecbur kaldık. Tarlayı komple baştan başa gitmek zorunda kaldık. Normalde aslında tam şu elimde gösterdiğim noktaydı sondajın bir tanesi. Bir tanesi de şu ileride arkadaşlar. Yani arada bir 50 metrelik 60 metrelik bir boşluk vardı. O yüzden bu 50-60 metreyi de artık gözden çıkardık. Yapacak bir şey yok. Çünkü geldiklerinde ben buraya giremiyorum, dönemiyorum vesaire derse muhtemelen ekstra bir maliyet daha çıkacak diye tahmin ediyorum. Yani ben bilmiyorum ama şimdi evrak işleriyle falan ben uğraşmıyorum. Amcam kendisi uğraşıyor. Zaten diğer yollarımız komple yapıldığı için arkadaşlar onlarda herhangi bir sıkıntı olmadı. Onlara sadece tesviyesini falan yaptık. Onlar bitti zaten. Şimdi bu tarlanın aşağısına gideceğiz. Gitmeden önce ben size alttaki ot durumunu da bir göstereyim. Yol üzerinde biz tohumlarımızı falan karma işlemlerini burada yapmıştık. Düşen tohumlardan daha sık çıkmış arkadaşlar. Tarlada vallahi bu kadar sık çıkmadı benim otum. <laughs> Ama yolda tohumun döküldüğü yerden daha sık çıkmış ot. Hemen size şuradan göstereyim. Burası hani bir nebze karşıdaki tarlaya göre biraz daha iyi gibi gözüküyor. Yani yeşillik falan görebiliyorum. Kamerada ne kadar gözükecek bilmiyorum ama mesela ben şunu fark ettim. Geçenlerde tarlanın aşağısına kadar komple yürüme bir şekilde indim. Aşağıdan yukarıya baktığım zaman biraz daha fazla gözüküyor. Yukarıdan bakınca böyle çok da belli olmuyor galiba. İşte güneşten mi kaynaklanıyor tam olarak onu ben de bilmiyorum ama Ama niye bu kadar çok seyrek oldu veya niye çıkmadı anlamadım. Şu aşağılarda biraz var gibi ama öyle dediğim gibi ortalamaya vurduğunuz zaman tarlanın, yani şöyle söyleyeyim size, göz kararı söylüyorum, %15, %20'sinde ot çıkmıştır. Yani %30 yoktur, öyle söyleyeyim size. Zaten en canlı olan bölgede burası arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz alan. Yani en çok otun çıktığı alan da burası. Yani bilmiyorum neden böyle oldu. Her şeyi aynı yaptık. Buraya ektiğimiz tohum da aynı. DAP gübresi de aynı. Aşağısı da aynı. Bu karşısı da aynı arkadaşlar. Yani değişen hiçbir şey yok. Sürdük, bir sene beklettik. Ertesi sene patosladık. Patoslamadan önce DAP gübresini septik. Sonra patosladık. Ondan sonra tohumu saçtık. Tohumu saçtıktan sonra boş tırmık çektik arkadaşlar. Aslında yapılan işlem aynı. Mesela şuraya girdiğim zaman burası da biraz daha canlı gibi gözüküyor. Şimdi ben mesela bu otu biçmem arkadaşlar. Ben bunu biçip yani burada bu muhtemelen bu otu olduğu gibi bırakacağım. Tohum dökecek. İşte ot olduğu yerde çürüyecek galiba yani. Çünkü bunu biçtiğinize değmez, bunu topladığınıza değmez, götürdüğünüze değmez. Çünkü yok yani bir şey ortada. Bunu mecbur bu sene işte böyle bekle dediler. Yani bayağı bir kişiyle konuştum. Bir 8-10 kişiyle falan görüştüm. Dediler hani belki dediler hani bir ihtimal. Hani çok yüksek bir ihtimal değil tabii ki ama hani tohum döker vesaire bilmem ne gibisinden. Tabii bu arada biçip biçmeyeceğimi hiç sormasını unuttum. Ya bunu biçmeli miyim acaba? Yoksa öyle olduğu gibi bıraksam onu hiç sormadı. İşte aklıma da gelmedi. Veya biçmediğim zaman ne olacak? Hani daha mı kötü olacak? Daha mı iyi olacak? Onu da ben de bilmiyorum. Eğer fikriniz varsa yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Memnun olurum. Çünkü bilmiyorum yani, fikrim yok. Mesela şuradaki yolumuzda arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi sadece bir tur kepçe şöyle bir sıyıracak, geçecek, o kadar. Başka hiçbir işlem yok. Çünkü yolumuz zaten var. Yine oradan aşağı böyle bir inecek, bir tur indim mi tamamdır yani, başka hiçbir işlemi yok. Çünkü yolumuz zaten daha önceden geçen seneden yapmıştık arkadaşlar. Onları bitirmiştik. Sadece şu girişe hiç gelmek nasip olmadı. Bir türlü fırsat bulamadım. Oraya da bir bakayım. Evet, burada hiçbir sorun yok arkadaşlar. Buraya hiç kepçe sokmaya bile gerek yok. Burası tertemiz duruyor. Zaten burada da hiçbir sıkıntı yok. Buraya da hiç kepçe sokmamıza gerek yok. Burası tertemiz duruyor. Herhangi bir sıkıntı, bir problemimiz yok. Şimdi şuradan açıyı verecek. Şu yukarıya az önce açı verdi ama tam olmamış gibi gözüküyor ama tekrar bir görüşeyim çünkü kamyon girerken böyle devrilmemesi gerekiyor. Yani yan yatmaması gerekiyormuş. Tarlanın en çok yoğun olarak otun çıktığı bölüm burası arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Yani görünüşte bütün tarlayı gezdiğimde en yoğun bölüm burası. Yani en güzel aslında burada çıkmış. Keşke bütün tarla aynı buradaki gibi olsaydı. Ama niye olmadı? Dediğim gibi hala bir fikrim yok, bir bilgim yok. Şu alanı görüyorsunuz zaten. Şu anda ekrana baktığım zaman da gözüküyor galiba. Diğer alanlar çok seyrek ama burası gerçekten sık yani. Aslında bütün tarla böyle olsaydı mükemmel olacaktı. Ki beklediğimiz manzara da bu şekilde. Yani böyle bir manzara bekliyordum ama Kısmet olmadı yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi artık bir sene bekleyeceğiz bakalım duruma göre. Ya mesela şöyle bir şey de olabilir, bilmiyorum. Şu anda gerçekten çok bir fikrim yok. Örnek veriyorum, burası olduysa mesela burayı sürdürmem. İşte neresi boş? İşte diyelim ki şurada olmadı mesela, oraları sürerim. Hatta abiyle az önce konuştuk da şey diyor yani sürmeye bile gerek yok. Direkt patos, çünkü toprakta yumuşaktı. Patoslarsın, ekersin, boş tırmık gene çekersin. Hani sürme ekstra maliyete girmeye gerek yok diyor ama bilmiyorum. Yani çok yıllı olacak. Hem hayvan sokabileceğim, ne ekebilirim? Dediğim gibi şu an çok bir fikrim yok. Son tesviye bölümümüz burası arkadaşlar. Buradaki yolda son tesviye yaptım. Artık burayla tamamen işimiz bitiyor. Böylelikle bu arazide şimdilik tesviye işlemi, oradaki sondajdan dolayı yol işlemimizi de bitirmiş bulunmaktayız. Sonuç olarak tarlaya ekmiş olduğumuz ot da sonuç hüsran arkadaşlar <laughs> maalesef. Yapacak hiçbir şey yok. Artık hayırlısı diyorum. <laughs> Düşünmek için bir sene kadar bir zamanım var. Bu bir sene içerisinde ne yaparız, ne ederiz veya tekrardan burayı nasıl değerlendiririz? Yani bir şekilde değerlendireceğim. Vazgeçmeyeceğim yani, bir şekilde değerlendireceğim. Ama ne olur ne gider tam olarak ben de bilmiyorum. Yani tekrar araştıracağım. Belki sizin bir fikriniz vardır. Belki farklı bir fikir verirsiniz vesaire. Mesela yonca ekleyen çok oldu ama şimdi yonca ektiğim zaman burası malumunuz yani dik bir arazi. Bunu biçmesi, toplaması, taşıması, mesela ben burayı tamam mera otunda da biçecektim ama kolay yerlere biçecektim. Zor yerlerde işte hayvanları sokacaktım, otlatacaktım. Yani planımda o vardı. Hem hayvan otlatabileceğim hem de biçip alabileceğim bir şekilde düşünüyordum. Ama dedim ki bu olmadı. O yüzden tekrardan 9'lu karışım mera veya çayır otu, 5'li karışım, 9'lu karışım eker miyiz derseniz ya çok da düşünmüyorum. Yani demek ki tohum mu kötüydü veya toprağı mı sevmedi bilmiyorum yani. Her yere aynı ektik. Yani şuradaki işlemi ne yaptıysak diğer taraflarda aynısını yaptık. Yani değişen hiçbir şey yok. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel olacağını düşündüğüm diğer videoları da izlemek istiyorsanız Yazılımcı Köylü YouTube kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.